Yediğimizi çöpe atıyoruz. Yiyemediğimizi çöpe atıyoruz. Lokman Hekim'e soruyorlar. Efendim hastalıklar çoğaldı. Nedendir? Diyor ki yemek artıklarının lağım suyla karışmasından diyor. Adam döküyor lavaboyu. Oradan o sonra pis su oradan karışıyor. Oradan oraya karışıyor. Yemeklerle nimet, nimet ile o pis sular karışıyor. Hastalıklar meydana çıkıyor. Az ye az. Allah için az ye ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ya sabah kalkıyordu mesela, evde yiyecek bir şey yoksa oruca niyet ediyordu. Bizde adam sabah kalkıp evde yemek var, karıyı vuruyor yani. Ya niye sofra hazırlamadın diye karısını döven adam, öldüren adam var bu memlekette. Maalesef. Çok yemek adamın maneviyen bak sıfırlar bitirir. Gerçekten çok yemek insanda şehvet duygusunu arttırır. Enerji yapar. Adam ne yapıyor? Enerji tavan yapmış. Kuduracak, sağa sola saldıracak yani. Ya hiçbir şey yapmaz abi. Kuduruyor, sokaklarda deli gibi dolaşıyor yani. Benim buna enerjimi atmam lazım diyor. E ne yapacaksın kardeşim? Az yiyeceksin. Sünnettir az yemek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük sünnetlerinden biridir. Az yemek.